İyi günler size Ege Emlak takipçilerimiz. Bugün Biga Çanakkale yolu Gönen Teksüt mevkiindeyiz. Teksüt ve Eksen Gıda arasındaki 2400 metrekarelik bu güzel hobi bahçesi olabilecek tarlamızdayız. Gördüğünüz olduğunuz gibi hemen yan tarafında zeytinlik, meyvalık, hemen sol tarafında hobi bahçeleri, cevizlik ve meyvalık mevcuttur. Ana asfalta cephe. Tarlamızın diğer yolu ana kalana sınırdır. Tarlamızı geziyoruz. Evet, tarlamızın cephesi budur. Elektrik ve su sıkıntısı kesinlikle yoktur. Her projeye çok uygundur. Evet, zeytinliğimizi görüyorsunuz. Yan tarafında zeytinlik var. Sol tarafında demiş olduğum gibi hobi bahçeleri, güzel bir yaşam alanı. Hemen ön cephesi ana asfalt. Arka cephesi de kanal mevcuttur ve kanal yolu mevcuttur. Yani yaz kış gönül rahatlığına gelebileceğiniz, yol sıkıntısı, su sıkıntısı, elektrik sıkıntısı olmayan ve etrafları eskiden olduğu gibi meyvalık, cevizlik, fidanlık bahçeleriyle dolu. Evet, yan tarafımızda hemen Eksen Gıdayı görüyoruz. Dediğim gibi yerimiz 2400 metrekaredir. Her şeye çok elverişlidir. Yol, su, elektrik gibi sıkıntısı kesinlikle yoktur. Evet, burası da kanal yolumuz. Dediğim gibi yaz kış gelebileceğiniz gibi bu tarafı da böyle. Evet, ana kanala cephe, yola cephe. Her iki tarafı yol ve her bir tarafında hobi bahçeleriyle dolu ve süper bir manzaraya sahiptir. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler Ege Emlak izleyicileri.